Merhaba arkadaşlar, bugün size conta yanık testi cihazını nasıl kullanılır onu göstereceğim. Soru ve sorunlarınız varsa yorumlarda belirtin. Daha fazlası için de takip etmeyi unutmayın. Gördüğünüz gibi mavi sıvı özel bir sıvıdır. Bunu aparatın içerisine koyuyoruz. Şu şekilde iki katmanlı. Eğer conta yanıksa, conta patlaksa bu mavi sıvı özel bir sıvı olduğu için direkt rengi değiştirecek. Eğer contada yanık herhangi bir sorun yoksa olduğu gibi mavi renk devam eder. Hiçbir şekilde rengini değiştirmez. Şimdi çalıştırdık. Araca elciğini bastırıp içerisindeki buharı rengine katacak. Görürsünüz şimdi. Bastırdık. Su bidonun içerisindeki buharı derecesine bakıyor. İçerisindeki conta patlak mı diye bakıyor. Gördüğünüz gibi sapsarı oldu. Eğer sarı olmasaydı, mavi olsaydı conta patlak değildi ama bu olabildiğince fazla sarı oldu. Bu aracın contasının patlak olduğu anlamına gelir. İşlem bu kadar. Bu şekilde net bir tespite ulaşılır.